Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Web API tarafını güncelleyeceğiz. Tabii ondan evvel önce geçen bölümde yaptığımız işlemleri GitHub'a gönderelim. Şöyle hemen team'den stage diyelim. Ayırayım. User service orada user, şurada user service, user service oluşturuldu. Şurada da bitmiyor. Sonra ID 0 diyelim. Password böylelikle göndermiş oluyoruz. Ve şimdi gelelim business kısmına. Şöyle bir dakika, şunu sabitlerini kaldıralım. Kapattım. Web API'yi açtık. Controller, ilk önce controller ekleyelim bir tane. API'yi seçiyoruz. API control empty diyoruz. Arkadaşlar, burada isim verirken çoğul isim veriyoruz. Users controller diyoruz. Zaten hazır geliyor. Hemen I user service controller'ı, tabii bu arada business'ı ekliyor olacağız. Hemen şuradan dependent'ten business'ı ekliyoruz. Entities de ekleyeyim. Şöyle ekledim. Bu şekilde Ekledim. Şöyle kontrol S deyince constructor'ı da eklemiş oldum. Şuraya read only'yi de ekledik. Tamam. Şimdi ilk metodumu buraya ekliyorum. Yalnız burada aklıma geldi. İlk etapta şurada servise, yani servisleri de ekliyorum. Şu add ekle. Bunu da eklemiş olduk. Şöyle remove diyorum. İlk metodumuzu yazıyoruz. Asenkron diyoruz. Task I action result get list diyerek metodun kodlarını açıyoruz. Buradan var result dedim. Await'i ekledik. IUserService get list asenkron if diyorum. Result null'a eşit değilse return ok deyip result'ı döndürüyorum. Şuradan return diyorum. Bad request eğer değilse, okey değilse bad request deniyor. Tabi başına da attribute'leri eklemeyi unutmuyoruz. HTTP get bu HTTP get route olarak da şöyle şöyle parantez içinde action diyorum. Yani bu controller'dan sonra gelen action metodu, yani şu get list'i görecek burada. Şöyle bunu kopyalıyorum. Get by ID diyorum. Buraya int diyorum. ID diyorum. Tabi burada şeyde belirtiyorum bunu. Diyorum ki i şöyle parantez ID diyorum. Int tipinde. Action'dan sonra yani bir ID gelecek. Ondan sonra get by ID. Hemen buraya da get by ID diyorum. ID'yi buraya alıyorum.
Result, onu da bu şekilde get'te tamamlıyorum. Şöyle yapıyoruz hemen. Geldik. Şimdi post işlemine geldik. Add diyor. Burada diyorum ki bilgi bana from body'den gelecek. User add diyor. Şöyle tam ismine göre yazalım ki karışmasın. Add senkron aynı şekilde add request result dönüş tipi boş değilse result'ı geri dön. Şimdi update yapalım. Tabii metodumu put metodu oluyor. Burada update, böyle update, update, aynı şekilde dönüş yapıyor. Request bu şekilde. Tabii bunda her ikisinde de action'da şey olmuyor. URL'de herhangi bir get by ID yapıştırdım. Şimdi düzenliyorum. Şurada delete basit delete diyorum. Metodun adı delete asenkron. Tabii burada entity gelmiyor. Result geliyor. OK ise false. False geldi. Bu tamam. Burada şunu unutmuşuz. Update'in ismini unutmuşuz. Şöyle bir user kontrolleri bir gözden geçirelim. Get action boşta Şimdilik tamam görünüyor. Şimdi bunu Swagger'da test edeceğiz. Çalıştırdım projeyi. Zaten ilk etapta Swagger olarak açıyor browser'ı. Kullanıcımız var mı? Bir tane olması lazım. Evet. Ali Yasin olarak geldi. Şimdi bir tane ekleyelim. Sonra get by ID yapalım. Şöyle test diyelim. Test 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 5 4 1 3 4 5 true. Şöyle 8 yapalım. Gmail.com adres İstanbul. Evet, ID'si dönüş tipi 2 olarak bize geldi. Şimdi de get by ID yapalım. ID'si 2'ymiş. Hemen şey yaptık. 2'yi getir diyoruz. 2 numaralı test geldi. Update diyelim şimdi de. Sen 2 numaralı mesela şunlara 1 ekleyelim ve değiştirsin. 2 numaralı kullanıcı. Execute dedim. Buradan 2'yi bir daha çağırıyorum. False yaptı. Evet. Hepsini düzeltti. Delete diyorum. Kod dedim. 2 numaralı true verdi. Şimdi get by ID execute diyorum. Yaptı.
Null verdi burada. Get by ID. Tabii bu düzenlemeleri yapacağız. Şimdi şöyle bir şey. İşte if dedik. User result döneceğiz ya şimdi ufaktan bir çare bulursak ne ala return desek böyle. Şimdilik bir çözüm, yoksa normalde böyle olmaz. Mesela şöyle 2 dedik. Get request verdi. Tamam. Güzel. Şu an API'miz çalışıyor. Bunu Swagger'la bu şekilde testimizi yaptık. Bir de size bir dahaki bölümde Postman'le de nasıl yapılacak onu da göstereceğim. Aslında Postman'i şimdi de yapabiliriz. Bir saniye. Şöyle hemen açalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buradan yeni bir tane koleksiyon oluşturuyoruz. Ne diyoruz koleksiyonumuzun ismine? Projemizin adı neydi? Şu. Enter dedik. Bakın burayı açtı. Şimdi hemen şuradan. Şimdi ilk etapta login'i eklemediğimiz için buradan add request dedik. Mesela get list. Burada URL'imiz ne? Localhost 6345. Hemen şuradan arkasına yapıştırıyoruz.
Geliyorum. Bakın arkadaşlar, get list. Bu get list. Hemen buraya şöyle bunu kaydediyoruz. Bakın burada geldi. Aynı şekilde mesela get by ID diyeceğim. 1 dedim. Bunu hemen şuradan save as diyoruz. Şuradan hani ID deyip bunu şuraya ekliyorum. Save dedim. Onu da ekledi. Çağırdım. O da geldi. Şimdi iki tanesini ikisi de get'ti. Şimdi şurada add dedim. Burada farklı bir şey olacak. Şuraya hemen ekliyorum. Save dedim. Şimdi burada şöyle bir şey olacak. Hemen Swagger'ımızı açıyoruz. Post dedik. Şurayı şöyle kopyalıyorum. Şimdi tek tek yazmayın, vakit de alır. Şimdi body kısmına, burası önemli. Raw diyoruz ve burada JSON olacak. Şöyle ekledim. Tabi bu şey olacak body kısmında. Mesela add dedik. Tabi bu şurası post olacak. Kaydediyoruz. Bakın burası değişti. Şu baştaki şey post oldu. Diğerleri get farkındaysanız. Şunları biz kapatalım. Sonra kafa karıştırmasın. Şimdi mesela biz bunu kaydetmek istiyoruz. JSON yaptık. Raw olarak seçtik. Post dedik. Kaydet dedik. Ve bize ID'si 3 olarak geldi. Şimdi aynısını update diyorum. Save as diyorum. Update dedim. Save dedim. Şimdi body'ye bakıyorum. Şimdi buradaki incelik şu: ID yazacağız ki hangi kaydı düzenleyeceğimizi görelim. Şimdi mesela şuraya test yazalım. Şimdi şu alttaki Kullanıcı ismini bu şekilde, bilgilerini bu şekil şöyle 2023 olarak. Yani tabii burada şu da önemli. Put yapacağız bunu. Şöyle hemen bunu kaydedelim. Bakın 3 olarak değiştirdi kendini. Yani şimdi bunları böyle kaydedersek sonrasında bize çok kolaylık sağlar. Send dedik. 3 olarak geldi. Şimdi send deyip bakın 1 ve 3 test 2023 test test olmuş. Ne kaldı? Delete kaldı. Şöyle yapalım. Şu get by ID kullanalım da o daha bir rahat. Şöyle delete. Tabi burada üçüncü kaydı kaydedelim. Silelim daha doğrusu. Hemen şuradan delete seçtim. Save dedim. Delete ekledi. Burada zaten bu herhangi bir şey vermemize gerek yok. Tabii şurayı değiştireceğiz. Delete koyacağız. Şöyle açalım. Yani burada şunlardan sebebi şöyle. Yani biri silmeyelim. Üçü silelim. Send dedik. True geldi. Şimdi bunların data result'larını falan hepsini ileriki dönemde yapacağız. Şimdi burada işte hem Swagger'da hem de Postman'de nasıl test ederiz? Hani ekstra bir programa gerek kalmadan bunu görmüş olduk. Bir dahaki bölümde de inşallah şey yapacağız. Web WinForm'dan datayı bu endpoint'lerle datayı çekmeye çalışacağız ve MVC'den çekip bunu bir şeyde GitHub'da bir branch olarak ayıracağız. Ona da basic yazacağız. O orada yani 1.0.0.0.1 olarak kalacak. Yani en basic haliyle kalacak. Sonrasında biz development'tan devam ediyor olacağız. Tabi biraz daha profesyonel şeyler, daha profesyonel bir yazılımımız olacak. Mesela işte auto mapper, ondan sonra cache'leme, ondan sonra loglama gibi böyle birçok şeyi ekliyor olacağız.
Tabi bu ilk ham olan şimdi 4 tane bölümümüz vardı. Onu halletmiş olduk. Swagger, Postman, WinForm ve MVC. Bunlardan dataları çektik mi bu taraf tamam olmuş olacak. Benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.